Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir Lego Friends seti incelemesi videosu hazırladım. Daha evvel sizlere toplum merkezini ve mutfak atölyesinin incelemesini hazırlamıştım. Bugün yine bir büyük bir seti seçtik. Tam olarak bugüne kadar çıkmış olan en büyük Lego Friends setini inceleyeceğiz. Aslında toplum merkezinden sonra büyük bir setten sonra bir küçük bir set incelemeyi istiyordum. Fakat bu sene piyasadan çıkacak olan bir set olduğu için hem 2023'te yeni çıkmış olan bir set hem de piyasadan kalkacağı için buna önceliği verdim arkadaşlar. Ayrıca bu videoda birkaç tane Lego Friends piyasadan kalkacak Friends setini de göstermek istiyorum. Daha doğrusu tavsiyelerimi göstermek istiyorum. O yüzden bu seti küçük bir setten önce bu seti incelemeye karar verdim arkadaşlar. Sizlere daha evvel Lego City'nin de şehir merkezini incelemiştik arkadaşlar. Ve bu videoda sizlere söylemiştim yeni bir şehir kurmak istediğimi ve bunu Friends ve City setlerinden oluşacağını söylemiştim. Ve de güzel karar verdiğime inanıyorum. Çünkü gerçekten bu yeni Friends setlerini yaptıktan sonra çok çok hoşuma gitmeye başladı. Daha evvel arkadaşlar en büyük Lego Friends setinin ünvanını tutan bir tane şöyle ana cadde binası setimiz vardı. Var hala. Hala piyasada bulunuyor. Ama o da Lego retired olan set olduğu için arkadaşlar 2024'te yine 100'e yakın Lego Friends seti çıkacak. Orada da yeni setlerin de videosu da en yakın zamanda gelecek arkadaşlar. İncelememize başlayalım arkadaşlar. Daha doğrusu başlamadan evvel önce bir mini figürlerimize bakalım. Hangi mini figürlerimiz var? Friends, daha doğrusu mini dolls diyoruz Lego Friends figürlerine. İlk baştan ben bu Lego Friends figürlerini beğenmiyordum. Hem biraz büyük görüyordum şeylere bakınca ince olmasında ama normal bir mini figür boyları. Ve iki tane çocuk figürümüz var.
Ama setleri hazırlamaya başladıktan beri saçları gördüğünüz gibi Lego Friends'te çok çok önem veriliyor ve çok güzel oluyor. Ben şahsen çok beğeniyorum. Ama bu mini dolls'lar da benim gittikçe hoşuma gidiyor. Gerçekten çok da beğeniyorum. Ayrıca iki tane şöyle bir hayvanımız da var. Bir köpeğimiz, bir de kedimiz. Çok güzel bir kedimiz. Gözünü şöyle yap. Şöyle gözüküyor mu? Evet. Onlar da güzel bir detay olmuş diyebilirim arkadaşlar. Modular binamız, şehir merkezimiz modular olarak yapımı ve çeşitli setlerle de birleştirme imkanımız olacak. O yüzden de zaten toplum merkezinde yanımızda tutuyorum arkadaşlar. Fiyat hakkında bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şehir merkezimiz 3650 Türk Lirası Lego Store fiyatı. Ama serbest piyasada 2700-2800 civarında rahatlıkla şu anda daha bulabiliyoruz. Ama bu sene sonu dediğim gibi arkadaşlar piyasadan kalkacak olan bir set olduğu için fiyatlar yükselme ihtimali çok büyük. O yüzden dediğim gibi şimdi sizlere önceliği bu videoyu hazırlamaya öncelik vermemin sebebi de bu arkadaşlar. Yani eğer almayı düşündüğünüz setler var ise önceliği hangisine vermenizi sizlere karar da yardımcı olmayı için söylüyorum arkadaşlar. Şehir merkezimiz modular olduğu için arkadaşlar şunu ayırdıktan sonra bu çoğu Friends setlerinde var. Geçen mutfak atölyesinde de yine buna benzer bir şeyimiz vardı. Işıklandırmamız vardı. Bu sefer elmaslardan yapılmış. Şahsen hoşuma gitti. Onu ayırdıktan sonra rahatlıkla incelememize başlayabiliriz arkadaşlar. Modular gösterdim arkadaşlar. Şurada modular olması, teknik pinleriyle hepsini birleştirebiliyoruz. Ben şu anda birleştirmedim çünkü incelemek için rahatlıkla göstermek istiyorum. Ama boy olarak arkadaşlar öteki setlerle de aynı boyda. Şöyle uzaktan göstermiş olayım arkadaşlar. Mesela şöyle toplum merkezini alırsak şuradan bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı boyutlar, kenarlığı ve rahatlıkla hiçbir şekilde şöyle yapmam gerekecek çünkü Evet. Şöyle bir göstermiş olayım arkadaşlar. Şurada su şeyimiz düştü. Ve şunu hemen kenara alayım. Sonra incelemede balkonla nasıl birleştirmemizi de zaten göstereceğim arkadaşlar. Evet. Yine dağıttım. <laughs> Evet. Dediğim gibi arkadaşlar kartonda da bunu gösteriyorlar. Bunu çeşitli çeşitli, aman bu videoyu en zor çektiğim video bu olacak gibime geliyor bana arkadaşlar. Şöyle de göstermiş olayım arkadaşlar. Bu bir örnek kartonda da veriyor. Şu şekilde dizebilmemiz imkanımız var arkadaşlar. Hazır karton demişken kartonumuzu da göstermiş olalım arkadaşlar. Şurada şu şekil gösteriyorlar. Buradan böyle. Tabii bunu tamamen de değiştirebiliriz. İstediğimiz gibi hangisini sağa, sola veyahut da araya mutfak atölyesini onları katabiliyoruz. Orada da arkadaşlar şöyle şunlara imkan vermişler. Şöyle parçalarımız var evet, ama onları rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Şöyle mesela buradan kaldırıp da eğer bu tarafa bağlantı olursa öbür tarafa takabiliyoruz arkadaşlar. O öyle bir avantajımız var. Rahatlıkla değiştirme, oynama imkanımız olacak. Onu da şehrimizi kurduğumuzda arkadaşlar sizlere beraber zaten karar vereceğiz nasıl dizeceğimizi. Öyle şey yapıyorum. Öncelikle mobilya dükkanıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Zaten daha büyük olan setimiz. İlk baştan bu renk benim fazla hoşuma gitmemişti. Çünkü pastel renkleriyle şöyle birbirlerine çok uygun görüyordum ve böyle sonra böyle bir siyah da olması biraz şey oldum ama yaptıktan sonra arkadaşlar gerçekten mükemmel. Yapım aşaması çok çok zevkli ama gerçekten çok güzel bir mobilya mağazamız olmuş. Artı yine başlamadan evvel arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Şurada yeşil alanımız var. Buradan ayırarak bunları rahatlıkla city setlerine de bağlantımızı, city yollarına da bağlantılarımızı kurabiliyoruz arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Arkadan bir başlayalım incelememize arkadaşlar. Mobilya mağazamızda çeşitli dükkanlar var. Giriş katımızda gördüğünüz gibi sandalyenin fiyatları var ve bazı şeylerin de mobilyaların da fiyatlarını üzerine asmış gözüküyorlar arkadaşlar. Çeşitli mobilya şeylerin avantajı şöyle gösteriyorlar arkadaşlar. Bir odamızı kurabilme imkanımız olacak ve burada birkaç tane de örnek vermişler. Mağazamızda gerçekten mükemmel bir şekilde asmışlar ve güzel resimlerle de aksesuarları gerçekten çok beğendim ben bu aksesuarları. Ama şu mobilyalara da renklerine de çok önem vermişler arkadaşlar. Şöyle önden göstermiş olayım. Şu şekil. Ve burada oynama imkanı olarak da mobilyalarımızı yeni evimize nasıl dizeceğimizi de birkaç imkan vermişler. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir tane odamız var çiçek dükkanının üstünde. O dairemizi de boya, şu anda boya halinde. Duvarlarını boyama imkanı. Ondan sonra da nasıl dizeceğimize de birkaç tane örneğimiz de var arkadaşlar. Çiçek dükkanımız şahsen benim hoşuma gitti. Şunu şöyle. Birkaç çiçeklerden gerçekten çok güzel çiçekler yapmışlar. Ön tarafını da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şu şey çok hoşuma gitti. Şu renkler, renkli transparent taşlardan oluşan çok çok hoşuma gitti. Şurada da bir tane şeyden kapıyı açılma imkanı olması da epey güzel arkadaşlar. Yukarıda da gördüğünüz gibi sol yani ev daire satıldı. Yani yeni satıldığını da işaret ediyor. Çiçeklerimiz gerçekten şurada gördüğünüz gibi çok çok güzel çeşit güzel yapmışlar ve de hoşuma gitti. Önemli de ama bu binanın rengi çok hoşuma gitti. Şurada gördüğünüz gibi bir tane anahtar var kalple beraber. O da epey beğendim diyebilirim. Yukarıda bir tane balkonumuz, terasımız, bahçemiz diyeyim var ve orada arı şeyi de var. Gerçekten güzel detaylarla burada Disney'in parçalarından yine bir şemsiye kurmaları benim epey hoşuma gitti arkadaşlar.
Mobilya dükkanını çabuk mu geçtik acaba? Aslında her tarafı gösterdim. Dediğim gibi arkadaşlar burada odamızın sonra nasıl dizeceği imkanımızı göstereceğiz. Şimdi de biraz değişik dizmiş olayım arkadaşlar. Şu şekilde yapmış olayım. Ve şurada bir tane parkımız var. O parkımız da şahsen benim çok hoşuma gitti. Şurada bir tane çeşmemiz var. Çeşmemizin arasında şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada içine para atılıp dilek tutmak için, dilek şeyi için gerçekten güzel olmuş. Bir boşluk göstermesi binayı epey büyütüyor. Merdivenlerin renkli olması hoş. Buraya yukarısını bir pizzeria olarak geçmiş ya da bir bahçe olarak şey yapıyor. Sokak olarak adlandırmış ama güzel olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu setimiz arkadaşlar dediğim gibi en büyük Friends setimiz. Bundan daha önce hala piyasada bulunan ana sokak binası setimiz var arkadaşlar. Ve bu da şu anda piyasada kalkacak olan setler. Lego Store'da fiyatı 5220 liraya çıkmış bile. Yani zamlar gelmiş bile. Fakat bunu da şu anda 2970 liraya Trendyol'da, Toysall'da 3200 Türk lirası. Tabii siz bunu daha güzel araştırabilme imkanınız var. Şimdiye kadar en büyük set Lego Friends seti buydu. Üçüncü de şu anda burada gördüğünüz gibi en büyük 3 tane Friends setimiz. Ben bildiğiniz gibi arkadaşlar çok sevdiğim bu toplum merkezi. Fakat önceliği eğer tabii hepsini almaya düşünen varsa yavaş yavaş bu iki sete vermenizi istiyorum. Hatta şuna biraz daha vermenizi istiyorum. Çünkü şu anda indirimde bulabilme imkanınız var. Ve bu Trendyol'daki 2900 Türk lirasını ben şahsen uygun görüyorum. Tabii Lego şeyine göre epey uygun görüyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim. Zaten bu ana cadde binasını şehrimize kuracağımız için onun da incelemesi, detaylı incelemesi gelecek. Fakat bugün ayrıca bir set daha şey vermek istiyorum arkadaşlar. O da Emma'nın sanat okulu setini.
Bu da bu sene piyasada kalkacak olan bir set. Ben ilk bununla başladım fakat ilk bununla başladım derken şehire bu şehir merkezine başlamadan evvel Emma'nın sanat okulunu yapmak istedim. Çünkü çok çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bunun boyut olarak birbirleriyle uyumlu olmaması biraz şey oldu. Ama bunu da incelemesini aslında yapmayı düşünüyorum. Şimdi fazla göstermek istemiyorum. Ama şu anda arkadaşlar 1469 lira Lego Store fiyatı. Yani eski fiyatı daha değişmemiş. Zamlar gelmemiş. O yüzden bunu tavsiye ederim. Tabii yine de bunu da dışarıda daha ucuza bulma imkanınız olabilir. Onu sizin araştırmanızı istiyorum. Gerçekten mükemmel bir set. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ne yazık ki birdenbire çok set piyasadan kalktığı için o da biraz Lego bizi sıkıştırıyor olarak görüyorum. Çünkü daha sonra daha pahalanacak diye biraz almak mecburiyetinde oluyoruz gibi. Ben de onu kimseye şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ama görevim de size bu bilgileri vermek, sonra ay niye almadım dememeniz için. Siz dediğim gibi arkadaşlar yeni setlerinde 2024'te çıkacak olan Lego Friends setleri yavaş yavaş onlar da elime geçmeye başlayacak. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.